Merhabalar dostlar, beş Aralık iki bin yirmi dört yirmi bir kırk beşi dün akşam arkadaşlar Galatasaray Sportif Sanayi ve Ticaret Yatırımları A Ş sermaye artırım işlemine ilişkin bildirim yayınlandı arkadaşlar ama Fenerbahçe'ye göre biraz daha insaflıymış, onu da söyleyelim. Peki ne diyor haberde arkadaşlar? Bedelli sermaye artırımına ilişkin yönetim kurulu kararı. Biliyorsunuz ki arkadaşlar Fenerbahçe'de geçen hafta ve evvelki hafta bedelli sermaye artırım kararı almıştı. Biraz sonra farkını anlatacağım size bunun. Mevcut sermayesi bir milyar seksen milyondan arkadaşlar beş milyar dört yüz milyondan çıkaracak ki kayıtlı sermaye tavan içerisinde oldukça tam sınıra dayanmış. Yani biraz daha zorlasa yukarı doğru çıkaracaklarmış. yüzde dört yüz bedelli sermaye artırımı. Peki Fenerbahçe'ye göre nasıl? Arkadaşlar bakın, Fenerbahçe rüçhan hakkını bir T L'den değil altı T L'den. Yani öyle şöyle diyor. Siz diyor yüzde dört yüz kullanacaksınız ya diyor. Bir lotunuz dört yüz lot daha eklenecek, beş yüz lot olacak ya normalde. Galatasaray'da böyle arkadaşlar. Bakın bir lotuna dört tane lot eklenecek, toplam beş lot olacak ama siz her bir lot başına dört T L vereceksiniz. Bakın dört T L. Fenerbahçe öyle demiyor. Fenerbahçe diyor ki siz her lot başına bu dört lota bir T L ya, her lot başına arkadaşlar altı T L. Burayı altı yapmışlar. Yani arkadaşlar kabaca kıyaslamak lazım olursa burada dört lira, öbüründe arkadaşlar yirmi dört lira istiyor sizden para. Bu biraz daha insaflıymış ama velhasıl açıkladığı gün yanlış. Borsa bugün coştu. Hisse arkadaşlar eksi iki, üç, eksi üç virgül doksan altı, eksi dörde yakın bir değer kaybıyla karşılaştı. Hayırlısı bakalım. Demek ki arkadaşlar bütün kulübün masrafını sadece taraftarlar değil yatırımcılar da çekiyor. Adamlar sürekli habire bedelli bedelli para istiyorlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.